Merhaba değerli izleyicilerim ve öğrencilerim. Mblock ile yapay zeka serisine devam ediyoruz. Bugün yazı tanıma ile ilgili bir etkinlik yapacağız. Peki nasıl bir etkinlik hocam? Bir plakayı tanıyıp buna göre kapıyı açıp ya da kapayan bir uygulama yapmayı düşünüyoruz. Bunun için yapay zeka eklentisi olan şöyle kuklalar kısmına bilişsel hizmetleri ekliyoruz. Çoğunuzda Türkçe gelecektir. Bazılarınızda İngilizce de gelebilir. Ekle dedikten sonra karşımıza kod blokları çıkıyor. Şu 3 kod bloğunu kullanarak bu uygulamayı yapacağız. Peki hocam bunlar nedir? Çince yazılı metni 2 saniye sonra tanı, İngilizce yazılı metni 2 saniye sonra tanı ve yazı tanıma sonucu. Bu Çince olarak gelen kod bloğunu değiştirerek farklı dillerde el yazısıyla yazılan yazıları tanıyabiliyoruz. İngilizce yazılı metinde genelde bilgisayar çıktılarında kullanılan yazıları tanımak için kullanılırken yazı tanıma sonucu ise bizim ekranda bulunan kameraya göstermiş olduğumuz yazıları okutmak için kullanılan kod bloğudur. Uygulamaya geçecek olursak, şimdi panda kuklasıyla işim yok. Onu siliyorum. Panda kuklası yerine bir kapı görüntüsünü andıracak bir ikon ekleyeceğim. Bunu da simgelerin içerisinden butonu ekleyerek bulabilirim. Butonu ekledim. Şimdi butonun biraz şekilsel ayarlarını yapacak olursak kostümler kısmına girerek burada butona ait olan bazı öğeleri silmekle başlayabilirim. Ve daha sonra butonun biraz boyutunu uzatabiliriz. Bu şekilde yapmam yeterli olacaktır. Şimdi kostümlerini kapattım. Kod kısmına gelecek olursak nasıl bir kodlama yapacağız hocam? Bilişsel hizmetleri ekledik. Görünüyor zaten. Boşluk tuşuna bastığında kodların tetiklenmesini istiyorum. Bir değişken oluşturuyorum. Bu değişkenim de plaka olacak. Kameraya gösterecek olduğum plaka. Şimdi plaka değişkenini her projenin başlangıcında yazı tanıma sonucuna eşitliyorum. Ve daha sonra bu yazı tanıma sonucunu ekranımda göstereceğim. Ama öncelikle yazının tanınmasını sağlayacağım. Peki nasıl tanıyoruz? İngilizce yazılı metni 2 saniye sonra tanı kod bloğunu kullanarak, bunu kullandıktan sonra boşluk tuşuna basarsam kamera aktif olacak ve ekrana göstermiş olduğum yazıyı tanıyacaktır. Şimdi bunu mblock'ta sahneye yazdıralım. 2 saniye sonra merhaba D'nin içine yazı tanıma sonucunu ekleyerek projemin büyük bir kısmını halletmiş olacağım. Şimdi bir test edelim. Yeşil bayrak değil, boşluk tuşuna basarak kamerayı aktif ederek şuradaki plakayı okutalım.
Şu an muhtemelen ışıktan dolayı arkasındaki yazıları da okuyor. Evet, bunları kapattığımız zaman daha sağlıklı sonuç verecektir. Evet, kapatalım. Şimdi bu şekilde okutalım. Evet, gördüğünüz plakayı doğru okudu. 34 EFY 527 şeklinde. Şimdi projeye devam ediyorum. Eğer benim plaka tanıma sonucum ya da yazı tanıma sonucum ya da değişkenim eşitse neye? 34 EFY 527'ye. Şöyle büyük harflerle yazmakta fayda var. O zaman benim kuklam, yani ekrandaki bu kırmızı kapı görüntüsü vermiş olduğum nesnem yukarı yönüne doğru dönsün istiyorum. Peki ne eşit olacak ona? Plaka değişkeni. Peki bu yön hangi yön hocam? Tam olarak sıfır yönüne tekabül ediyor. Ya değilse, farklı bir plaka gördüyse ekranda, bu sefer ne olacak? 90 derecelik açıyla tekrar başlangıç konumuna dönecek. Bu yüzden eğer ise değilse karar yapısını kullanmak çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi tekrar kod bloklarını yerleştirelim. Evet, hangi yöne dönecek? Sağ için 90 yönüne dönecek. Yerleştirdik ve şimdi çalıştırabiliriz. Plakayı sağlıklı okuması adına kağıdımı tekrar ayarlıyorum. Bakalım nasıl bir tepki verecek bize. Şimdi açtım kodları tekrar. Görüntümü açtım. Ve tekrar çalıştıracağım. Boşluk tuşuyla tetikleyeceğim. Boşluk tuşuyla tetikledim. Plakayı gösterdim. Şöyle tam ekran yapalım. 7'yi artı olarak algıladı. Tekrar yapalım. Evet, doğru okudu ve 90 derecelik bir yöne döndü. Şimdi farklı bir plaka okutalım. Şöyle açayım. Evet, bakın plakayı farklı okudu. Tekrar tetikleyeyim. Ve başlangıç konumuna döndü. Şimdi doğru olan plakamı okutayım. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Şu şekilde. Evet, doğru olan plakayı okudu ve tekrar okusun.
Yukarı yönlü hareketini yaptı. Peki hocam bunu nasıl geliştirebiliriz? Servo motor aracılığıyla bir servo motoru entegre ederek servo motorun dönüş açılarını ayarlayarak projeye daha zengin bir hale getirebilirsiniz. İnşallah sonraki videolarımızda da bunu bu şekilde güncellemeyi düşünüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.